Merhaba sevgili dostlar. Ramazan ayı geldi çattı ve hepimiz bu mübarek ayda oruçlarımızı en iyi şekilde tutmak istiyoruz. Ancak bazı hatalar var ki farkında olmadan orucumuzu zorlaştırabiliyor, hatta sağlığımıza zarar verebiliyor. Bugün sizlere oruçluyken kesinlikle yapmamanız gereken hatalardan bahsedeceğim. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü vereceğimiz bilgiler hayatınızı kolaylaştırabilir. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım. bir. Sahur atlamak ve ya yanlış beslenmek. Sahurun önemi. Gün boyunca aç ve susuz kalacağımız için enerji depolamak şart. Yanlış besinler. Çok tuzlu, yağlı ve şekerli yiyecekler sizi daha çok susatır ve gün içinde halsiz bırakır. Önerilen besinler, protein ağırlıklı gıdalar, kompleks karbonhidratlar ve bol su tüketimi önerilir. İkinci iftarda aşırı yemek ve hızlı yemek, açlıkla birlikte hızlı ve kontrolsüz yemek mideyi yorabilir. Aşırı yağlı ve ağır yemekler sindirim sorunlarına neden olabilir. Öneri, ılık su ve hurma ile açtıktan sonra hafif çorba ve ana yemeğe geçiş. Üçüncü, yeterince su içmemek. Oruç süresince vücudun susuz kalması birçok sağlık problemine yol açabilir. Önerilen su tüketimi, iftar ile sahur arasında en az iki ile iki buçuk litre su içmek. Çay ve kahve tüketiminin azaltılması. Dördüncü, güneş altındaki fazla zaman geçirmek, özellikle yaz aylarında sıcak havada uzun süre kalmak susuzluğu artırır ve bayılma hissi yaratabilir. Gölgelik alanlarda vakit geçirmek ve mümkünse serin ortamlarda bulunmak önerilir. Beşinci, ağır egzersiz yapmak. Oruçluyken spor yapmanın incelikleri. Ağır egzersiz yerine hafif yürüyüş ve esneme hareketleri önerilir. Altıncı, uzun süreli uyumamak veya fazla uyumak. Uyku düzeninin bozulması gün içinde halsizlik yapar. Kaliteli uyku almak için öneriler. Yatma saatleri düzenlenmeli ve aşırı geç saatlere kadar oturmamak önemli. Yedinci, sinir ve strese kapılmak. Oruç sadece bedensel değil, ruhsal arınma için de önemlidir. Öfke kontrolü ve sabırlı olmak bu ayın en büyük derslerinden biridir. Zihinsel huzur için meditasyon, ibadet ve sakin aktiviteler önerilir. Sekizinci, ağız ve diş sağlığını ihmal etmek. Oruçluyken ağız kokusu oluşabilir. Bunun önüne geçmek için diş fırçalamak ve ağız bakımına dikkat etmek önemli. Diş macununun orucu bozup bozmadığı hakkında bilgi. Dokuzuncu orucu erken açmak veya şüpheye düşmek. Akşam ezanından önce orucu açmanın yanlış olduğu.
Oruç bozulur mu, bozulmaz mı tartışmalarına kapılmadan bilinçli hareket etmek. Onuncu sağlık sorunlarını göze ardı etmemek. Diyabet, tansiyon, mide rahatsızlıkları gibi kronik hastalıklara sahip olanların doktor kontrolünde oruç tutması gerektiği. Kendinizi aşırı kötü hissederseniz orucunuzu bozmanız gerekebileceği. Evet dostlar, bugün sizlere oruç tutarken kaçınmanız gereken en yaygın hatalardan bahsettik. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de yorumlarda deneyimlerinizi paylaşabilirsiniz. Unutmayın, oruç sadece aç kalmak değil, aynı zamanda bilinçli ve sağlıklı bir şekilde ibadet etmek demektir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın ve hayırlı Ramazanlar. Oruç tutan bir gencin hikmet verici bir hikaye, sabır ve bereket. Küçük Mehmet on yaşına yeni basmıştı. Bu yıl Ramazan ayına denk gelen günlerde büyük bir heyecan içindeydi. Ailesi her sabah sahura kalkıyor, akşam ezanıyla oruçlarını açıyordu. Mehmet de oruç tutmak istiyordu ama annesi "Daha küçüksün oğlum, istersen yarım gün oruç tutabilirsin" diyordu. Bir gün Mehmet tam oruç tutmaya karar verdi. Sabah sahura kalktı, dua etti ve orucunu tuttuğunu herkese gururla söyledi. Gün ilerledikçe açlık ve susuzluk Mehmet'i zorlamaya başladı. Öğle vakti olduğunda annesine dönüp "Anne, çok susadım, suyu azıcık içsem olur mu?" diye sordu. Annesi gülümseyerek "Sabret oğlum, oruç sadece aç kalmak değil, nefsine hakim olmayı da öğrenmektir. Eğer sabredersen iftar vakti geldiğinde yemeğin ve suyun ne kadar kıymetli olduğunu daha iyi anlayacaksın" dedi. Mehmet biraz daha dayanmaya çalıştı ama oyun oynarken bile aklı hep mutfaktaki meyve suyunda ve mis gibi kokan yemeklerdeydi. O sırada dedesi yanına gelip ona bir hikaye anlattı. Evvel zaman içinde çok zengin ama açgözlü bir adam varmış, hiçbir zaman elindekilerle yetinmez, hep daha fazlasını istermiş. Bir gün büyük bir kıtlık olmuş ve adamın tüm yiyecekleri bitmiş. Günlerce aç kalan bu adam o zamana kadar hiç tatmadığı bir duyguyla karşılaşmış. Sabır. Sonunda başkalarına yardım ettiğinde ve paylaşmayı öğrendiğinde aç kalmanın ne demek olduğunu anlamış. İşte oruç da bize bu dersi verir. Aç kalanları hatırlamak, sabretmek ve şükretmek. Mehmet dedesinin anlattıklarını düşünerek içini çekti. Demek ki oruç sadece yemek yememek değil, sabır ve şükür etmekmiş diye mırıldandı. Gün batmaya yakın ezan sesi duyulduğunda Mehmet'in yüzü ışıl ışıl parladı. Bir yudum su içtiğinde şimdiye kadar içtiği en güzel su olduğunu hissetti. O an anladı ki sabır her şeyin daha değerli olmasını sağlıyordu. O günden sonra Mehmet, orucun sadece bir ibadet değil, aynı zamanda insanı olgunlaştıran büyük bir ders olduğunu öğrendi.